Herkese merhabalar. Türkan Yellowstone kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Cildimizdeki ölü deri tabakasını temizleyip cildimizi canlandıracak, nemlendirecek, yaşlılığı geciktirecek, cilt üzerinde bulunan toksinleri, kirleri, sivilceleri, akneleri, çatlak oluşumlarını, bütün bunların hepsini giderirken cildimize doğal bir nem katıp aynı zamanda cildimizi parlatacak ve cilt tonunu açıp bembeyaz yapacak olan harika bir tarif. Böyle bir jelimiz var. Ve bir de duş esnasında kullanabileceğimiz, vücudumuza da rahatlıkla uyguladığımızda fazla kilo alıp vermelere bağlı olan çatlakları ve sarkmaları giderecek harika bir tarif. Bunun için bir tatlı kaşığı tarçınımız var. Şöyle tarçınımı koyduktan sonra içerisine 3 tatlı kaşığı esmer şeker ilave ediyorum. Esmer şeker yoksa şayet normal toz şeker de kullanabilirsiniz. Şimdi bunu ilave ettikten sonra içerisine bir tatlı kaşığı balımdan ilave ediyorum. Bunu banyoya girdiğimiz zaman da vücudumuz nemliyken ilk şöyle bir vücudumuzu yıkadıktan sonrasında cildimize bunu güzelce uyguluyoruz. Bakın bu şekilde balımı da ilave ediyorum. Ve hemen akabinde zeytinyağımızdan ilave edeceğiz. Zeytinyağı da cildimizi canlandırıcı ve onarıcı etkilere sahip. Şimdi zeytinyağımızı da ilave ettikten sonra şöyle güzel bir karıştırıyoruz. Bu karışımımızı bir dilim patatesin üzerine kabuklarını güzelce yıkadığım fakat soymadığım patatesi halkalar halinde kesiyoruz ve bu hazırlamış olduğumuz karışımı onun üzerine yerleştirip o şekilde vücudumuza uyguluyoruz. Lekelerin, çatlakların, kırışıkların olduğu bölgelere, yüzünüze, alnınıza, boynunuza, dekolte bölgenize, göbeğinizdeki, basenlerinizdeki, bacaklarınızdaki ne kadar kusur varsa bütün hepsine bu şekilde hazırladıktan sonra bunu haftada 2 kere bile yapabilirsiniz. Şimdi hemen uygulanışını gösteriyorum sizlere. Bakın kabuğunu kesmedim, güzelce yıkamıştım. Yan tarafta kabukları duruyor ki daha hem rahat tutabiliyoruz patatesi hem de yandan kaymamış oluyor malzemeler. Şimdi bu şekilde cildime güzel bir uyguluyorum patatesle birlikte. Patatesin de biliyorsunuz leke giderici özelliği var ama bu malzemelerle birlikte patatesi bu şekilde kullandığınızda muhteşem etkileri göreceksiniz cildinizde. Uygulanışı oldukça kolay ve pratik. Cildinizde bütün sorunlu bölgelere bu şekilde hazırlayıp uyguladığınız zaman da hemen akabinde 1-2 dakika bekletip güzel bir soğuğa yakın suyla, sıcak suyla yapmayın. Çünkü zaten tarçın biraz yanma hissi yaptığı için cildiniz tamamen yanmasın. Bu şekilde tırnaklarınıza da uygulayabilirsiniz.
Ayaklarınıza, en sonunda topuklarınıza uygulayıp güzelce bu peeling işlemini tamamlayabilirsiniz. Bu aralar biliyorsunuz banyoya falan da gidemiyoruz. Türk hamamları meşhurdur. Hamamlara gidemediğimiz için bu şekilde cildimizdeki ne kadar kir ve birikmiş olan yağ varsa hepsini bununla hem temizleyeceğiz hem de cildimizi onarıp canlandırmış olacağız. Cildinizin nasıl pırıl pırıl olduğunu, adeta cildinizin nefes aldığını hissedeceğiniz harika bir uygulama oluyor. Bu şekilde güzelce avuç içlerinize, ayak tabanlarınıza, bütün komple vücudunuza güzelce uygulamanız yeterli oluyor. Bu uygulama sonucunda dediğim gibi durulama işleminizi yapın ve arkasından normal duşunuzu alıp çıktıktan sonrası için bir de bir jel hazırlayacağız. Ki bu jel de bizim cildimize inanılmaz faydaları var. Cildimizi hem besleyecek hem de daha genç bir görünüm kazandıracak olan bir jel. Şimdi bunun için oldukça basit. Bir çay kaşığı chia tohumu var ve bir çay kaşığı keten tohumum var. Şimdi bu ikisini içerisine koyuyorum ve büyükçe bir çay bardağı su ilave ediyorum. Küçük boy çay bardağı varsa 1,5 çay bardağı, büyük boysa benim çay bardağı gibi bir tane yeterli oluyor. Ocağıma koyuyorum ve kaynamaya başladığı anda ocağımı kapatıyorum ve hemen akabinde böyle rondoya ekleyip bu şekilde rondodan geçiriyorum. Ki chia tohumunun ve keten tohumunun içerinde yer alan bütün vitaminler, omega 3'ler hepsi bu jele karışsın diye. Bu şekilde hafif sıvımsı bir jel oluyor. Dilerseniz duştan sonra bunu bu haliyle uygulayabilirsiniz. Dilerseniz içerisine 1 ya da 2 çay kaşığı kadar zeytinyağı ya da E vitamini ekleyebilirsiniz. Cildimize inanılmaz bir faydası olacak. İlk kullanımda zaten farkı hissedeceksiniz. Vücudunuzdaki sarkmalar, çatlaklıklar gözle görülür, fark edilir bir şekilde cildinizi onarıp cildinizi tamamen yenilemiş olacak. Tepeden tırnağa bakım bu olsa gerek diyorum arkadaşlar. Ben şimdi zeytinyağı da ilave ediyorum. Ama bu şekilde ben jellerle uğraşamam derseniz aloe vera jeliniz varsa içerisine bir çay kaşığı zeytinyağı ya da bir tane E vitamini ekleyebilirsiniz. O şekilde, çünkü bu peelingden sonra cildimizin neme ihtiyacı var. Nemlenmesi gerekiyor. Cildimizi de doğal bir şekilde nemlendirdiğimizde etkisini daha fazla göreceğiz. Her uygulamada söylediğim gibi bileğinizin iç kısmına sürüp lütfen alerji testi yapmayı unutmayınız. Malzemelerden birine hassasiyetiniz varsa unutmayınız, kullanmayınız. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, sevdiklerinizle tarifimi